Çok çabuk oldu transfer. Ee, Recep Hoca'yla zaten Başak, Başakşehir'de beraber çalışmıştık. Ee, gerçekten yani burada olduğum için çok mutluyum. Ve e, bizim hedefimiz belli. Yani Süper Lig tabii ki. Ee, şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok şükür. Aramız çok iyi. Aramız çok iyi. Ee, zaman bulma, bulmasam da oyunda arkadaşlara yardımcı oluyorum. Soyunma odasında gençlere e, motivasyon oluyorum. E, tecrübemi kazandırıyorum yani takıma. Yani her gün olsun, antrenmanda olsun konuşuyorum. Tecrübemi yani herkese, işte gençlere e, yansıtmaya çalışıyorum. Bu benim için çok büyük bir onur. Çünkü Ümraniyespor gerçekten çok temiz bir kulüp. Yani e, başkanı olsun, yani e, hocası olsun, taraftarlar olsun, e, oyuncular olsun, inanılmaz insanlar. Yani gerçekten e, burada olduğum için çok mutluyum. İnşallah gelecek sezon yani başkan izin verirse ben de e, katılmak isterim yani Süper Lig'e. Çok büyük avantajımız var. Ama aynı ciddiyeti korumamız lazım. Ve Recep Hoca bunu her gün bize yansıtıyor yani. Antrenmanda olsun, konuşmalarında olsun. Başkanımızı her zaman arkamızda. Bu çok önemli. Çok güzel bir kulübe geldim yani. Çok tertemiz, iyi niyetli. Gerçekten çok mutluyum. Gerçekten ben burada e, devre arasında geldim. Ama oyuncularla iletişim çok iyi. Çünkü bana saygı duyuyorlar. Ben de, ben de onlara çok saygı duyuyorum. Yani benim tecrübemi onlara e, yansıtmaya çalışıyorum. Yani her şey şu an çok güzel gidiyor. Süper Lig bayağı gelişti. Çünkü bütün Süper Lig e, takımlarında çok kaliteli oyuncular var. Ondan bence e, büyük takımlar zor, zorlanıyor.
Ee, Trabzonspor çok bir iyi bir kadro yaptı. Abdullah Avcı'yı tanıyorum. Şampiyon olacak takım Trabzon, Trabzonspor olarak görüyorum. Antalyaspor'da çok güzel bir sezon geçirdim. Henüz bitmedi yani, kendimi çok iyi hissediyorum. Artık yani hocadan biraz şans bekliyorum. Hedefim yani Süper Lig'e çıkmak. Yani çünkü söylediğim gibi burası tertemiz bir kulüp. Yani burası çalışanlar olsun, oyuncular olsun, ee, ortam müthiş. Oyuncularla başkan arası çok iyi. Yani herkes iyi, iyi anlaşıyor. Süper Lig'e çıkmamız yani gerçekten müthiş olur. İletişimde oluyorum. Onlara söylüyorum çok gurur duyduğumu. Çünkü Fransa Ligi çok zor bir lig. Ee, Zeki'yi çok tebrik ettim. Burak'ı da tebrik ettim. Yusuf te- tebrik ettim. Sonra e, şey var, e, Doğan Alemdar var. E, şeyde oynuyor. Rennes'de benim eski kulübüm. Ona da söylüyorum yani hiç pes etme. Yani çünkü e, Fransa Ligi gerçekten çok önemli bir lig. Yani çok oyuncumuz var Avrupa'da. Bu Türkiye için, milli takım için çok önemli bir konu yani. Çünkü hepsi büyük liglerde oynuyor. Zeki zaten çok iyi iş yapıyor Lille'de. Lille Fransa'da büyük kulüp. Marsilya zaten çok büyük kulüp. Ee, Marsilya şey Fransa'da. Cengiz'e söyledim. E, orası çok bambaşka bir yer. Ve çok güzel bir sezon geçiriyor. Gerçekten iletişimde oluyorum onlarla. Ve Fransa Ligi'ni e, tanıtmaya çalışıyorum onlara. Ben on dört sene oynadım Fransa'da, Fransa Ligi'nde. Çok şükür başarılı oldum. Yani e, artık benim işim burada görevim yani. Burada gençlere e, tecrübemi kazan, kazandırmak istiyorum. Kafamda planlar var ama öncelikle Süper Lig hedefim. Yani bu kulübün bu kulüp çok ha- hak ediyor Süper Lig'e. Birkaç kez söyledim.
Türkiye'de herkes bilmiyor Recep Hoca'nın değerini. Ama ileri zamanlarda bilinecek. Yani öyle düşünüyorum. Yani bu her şeye e, Süper Lig'e çıkarsak, Süper Lig'de başarılı olursak onlar ona göre. Yani çünkü onu şeye benzetiyorum. E, Abdullah Avcı'ya konuşmalarını, antrenman sistemlerini, taktik sistemlerini çok ona benzetiyorum. Şansımız var. Çünkü Avrupa'da çok oyuncumuz var. Yani büyük liglerde oynayan İngiltere'de, Fransa'da, işte e, İtalya'da, e, İsp- İspanya'da bile şansımız eşit diye bul- buluyorum. Takımımız gerçekten çok iyi. Ahmet Dursun var Fenerbahçe'de. Umut Bozok var. Çok iyi bir sezon geçiriyor Süper Lig'de. Enes Ünal çok iyi gidiyor. Yani tabii ki şimdiye kadar çok başarılı olmadı milli takımda. Ama ligde çok iyi gidiyor. Türkiye futbolu bayağı gelişiyor. Bayağı gelişiyor.
Yani Burak'tan sonra da diyorsun ki milli takım için çok golcü var. Yani golcü bir golcü sıkıntısı yok.
Evet. Maalesef Cenk Tosun çok oynamıyor. Bu çok büyük bir handikap milli takım için. Çünkü oynamadan gelirse milli takıma çok zor zor olur yani. Ülkem için yani ne zaman çağırırlarsa giderim. Çünkü yani ay yıldızı forma müthiş bir şey yani. Çocukluğumun hayali. Yani bayağı çıktım maçlara ve çok gurur duydum yani. Gerçekten Süper Lig'e çıkarsak İnşallah hazır tutarım kendimi.
Teşekkür ederim.